Duhan, hava da çok yağmurlu ya. Parka geldik ama.
Bak marketçi aldım.
Evet, çok güzel.
Hepsi böyle.
Ama yerler ıslak, oynayamazsın oğlum onunla. Gel bir şöyle gidelim.
Hayır, eve gidiyorum ben oynamak için.
Eve mi gidiyorsun?
Evet.
Tamam, eve gidelim o zaman.
Ben evimde oynayacağım ya parkta.
Gel. Parkta oynayamayız oğlum. Şimdi.
Oynayacağım ya.
Her yer ıslak baksana. Çimenler falan ıslanmış. Duhan, sesi duyuyor musun? Ne sesi bu? Ayak seslerini duyuyor musun?
Evet.
Bir şey yaklaşıyor.
Sanki, sanki siren kafa gibi.
Ne? Siren kafa mı?
Evet, siren kafa geliyor parka.
Hii, Duhan, evet, siren kafanın sesini duydum. Baksana, yaklaşıyor. Gitgide ses yaklaşıyor. Nerede? Nereden geliyor acaba bu ses?
Şurada bir tane ev gördüm. Şurası sesinde.
Nerede? Bakayım.
Ay şurada, şurada, şurada.
Ah, Duhan, ağacın arkasından bir el çıkıyor baksana.
Siren kafa var.
Bak bak, ağacın arkasında. Duhan, gördün mü?
Ya.
Gördün mü, ağacın arkasından el çıkıyor. Bu siren kafanın eli değil mi?
Evet.
Ah, Duhan, siren kafa.
Evet.
Siren kafa bizi burada da buldu. Dışarıda da buldu. Her zaman evimize geliyordu. Siren kafa, ne istiyorsun bizden?
Parkta oynamaya geldim.
Parkta oynamaya mı geldin? Hayır, biz parkta oynayamayız şu an. Yağmur yağdı, her yer ıslak.
Hadi oynayalım.
Hayır siren kafa, biz eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Bu sefer oynayamaz Duhan seninle. Duhan koş. Koş, geliyor geliyor geliyor. Koş, bizi kovalıyor. Koş eve eve koş koş. Bekle bekle beni bekle. Bekle bekle bekle, düşeceksin. Dur yavaş. Kaç kaç kaç.